Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi, takipçilerimizi ve birçok işlemi şifre vermeden tek tıkla yapabileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz arkadaşlar, bir deneme hesabı olmasına rağmen uçmuş durumda. Şimdi bu videomuz elli altı bin izlenmede. Şimdi bunu yavaş yavaş yükselteceğiz. Arkadaşlar ben bunların hepsini yıllardır güçlü bayiniz nokta com sayesinde yapıyorum. Bakın yıllardır. iki yıl önceki videolara girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Emin olun sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Ve yani görüyorsunuz bir deneme hesabı nasıl yükseltmişim. Arkadaşlar açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt Google ile oturum açabiliyorsunuz. Ya da hızlı üyelik kısmında sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta şifre girerekten hemen üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi girişimi yapacağım daha net görebilmeniz adına ve girişimiz gerçekleşti. Dostlarım bakıyoruz ki sistem ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz. Gerçekten diyeceksiniz ki vay be Kro gerçekten bayağı ucuzmuş. Yani göreceğiz. Şimdi bizim ondan önce küçük bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Sizler telefondan giriyorsanız sağ üst köşedeki üç çizgiden gireceksiniz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale fiyatı mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, ad, soyad, adres yerine A S D yasak bile geçerli. Telefon numarası ve öde. Anında ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonrasında yeni sipariş kısmından izlenmeye bakacağız. Sadece izlenme değil. Abi ne arıyorsanız her şey var. Yani ben iki yıldan beridir sizlere bakın iki yıldan beridir sizlere yani piyasanın en güvenli, en ucuz ve en hızlı sistemini sunuyorum. Kaçırmanızı da asla ama asla istemem. Her şey var. Bunlar hepsi şifresiz bir şekilde gerçekleşiyor. Baktığımızda bin adet iki T L, bir T L yani üç T L, dört T L, beş T L gerçekten baya baya ucuz. Bence baya baya ucuz. Hemen link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Geldik, videomuzun bağlantısını aldık buradan. Hemen yapıştır diyoruz. Miktar ben bir yirmi bin adet deneme amaçlı göndereceğim. Ee, yirmi bin, evet. Hemen sipariş oluştur dedim. Sipariş oluştu. yirmi bin adet izlenme otuz dört T L. Emin olun bu kadar ucuz paket servis bulamazsınız. Hızlılığını da şimdi test edeceğiz. Genelde anlık olarak atıyor arkadaşlar. Fazla bekletme olmuyor, göreceğiz zaten. Bir sorun yaşarsanız görüyorsunuz sol alt tarafta destek şey Telegram butonu var, oradan ulaşabilirsiniz. Veya destek kısmı var, gelir konu mesaj neyse yazarsınız, hemen sizlere dönüş sağlanır. Ee, bakalım izlenmelerimiz geldi mi? elli altı bin sekiz yüz, hemen bir yenileyelim.
Dediğim gibi yani en fazla en fazla bekletebileceği süre bir dakika bile değil arkadaşlar. Sayfa yenilendi ve baktığımızda yüz otuz üç bin altı yüz izlenme olmuş arkadaşlar. Bizler yirmi adet gönderdik, yetmiş bin adet olması lazımdı. Bizlere ekstradan yetmiş bin tane de ücretsiz olarak gönderdiler. Yani sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Gördünüz, bence kaçırmayın. Her paket için geçerli bu hızlılığı, bilginiz olsun. Ee, videomuz buraya kadar da açıklama kısmında link var zaten. Bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım hoşça kalın.